Arka Sokaklar altı yüz seksen üçüncü bölüm özeti. Başhekim Doktor Faruk'un bir cinayete kurban gitmesi dikkatleri şüpheli bir göçmene çevirecektir. Mahalle halkı doktor katili olduğunu düşündükleri göçmeni linç etmeye kalkışır. Bu esnada cinayette kullanılan bıçağı inceleyen adli tıp soruşturmaya farklı bir boyut kazandıracaktır. Nazike Şule'nin polis olmak için sınava girdiğini öğrenir. Şule ise babasının bu durumu öğrenmesinden çok korkmaktadır. Nükhet Kaan'ı İzmir'e götürmek ister. Ama Hakan buna hazır değildir. Çebi Zeki'yi pis işlerine alet etmek istemektedir. Zeki'nin ise başka şansı yoktur. Selin son zamanlarda kendini çok yormuştur ve hamileliğine dikkat etmesi gerekmektedir. Arka Sokaklar yeni bölümü ile yirmi yedi Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.